Merhaba değerli izleyicilerim. Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Evet, şu an 17-23 Nisan haftasının yorumunu yapacağım. Yorumuma başlamadan önce hepinizin Ramazan bayramını kutlamak istiyorum. Ailelerimizle, tüm sevdiklerimizle keyif aldığımız bir bayram geçirmenizi diliyorum. Ve çok güzel, hızlı bir haftaya gireceğimizi söylemek istiyorum. Dolu dolu geçecek, bayramlarla dolu geçecek, döngülerle geçeceğimiz bir haftamız olacak. Yoğun bir hafta geçireceğiz yani sevgili aslanlar, sevgili burçtaşlarım. Güneş burcu ve yükseleni aslan olan bir aslan kendi yorumumu da yapacağım yani. Güneş burcunu izleyen de, yükseleni de izleyen burçtaşlarım. 20 Nisan Koç burcunda güneş tutulması var. 20 yıllık bir döngüye merhaba diyeceğiz. Ayrıca dediğim gibi Ramazan bayramı da başlıyor. Bu bayram vesilesiyle inşallah 20 yıllık döngüyü ağzımız tatlı, kalbimiz, ruhumuz mutlu olur. Her günümüz bayram havasında geçer diye niyet ediyorum. Ve 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı da bu hafta içerisinde. Bu vesileyle de tüm çocuklarımızın bayramını da kutlamak istiyorum. Bir sürü bayram var. Görüyorsunuz ne hoş bir hafta. Çok güzel, dolu dolu bir hafta. Çok kutlamaların olduğu, bayramların olduğu bir hafta. İnşallah bu 20 yıllık yeni çağda hayatımız bayramlar, hayatlarımız bayram havasında geçmesini diliyorum. Ve açılıma başlayalım mı artık? <laughs> Hadi açılıma başlayalım sevgili burçtaşlarım. Yükseleni, güneşi ve ay burcu aslan olan tüm izleyicilerim, enerjilerinizi gönderin bana. Bakalım bu haftamız dolu dolu geçecek bir haftamız nasıl geçecek, bize etkileri neler olacak, hangimizin enerjileriyle nasıl bir açılım yapacağımıza bakalım. Kartlarımız öngörüde bulunsun. Neler yaşayacağız, neler veya da nasıl bir hafta, nasıl bir döngüye gireceğiz. Çünkü bu hafta çok kıymetli bir hafta. Bir çağa giriyoruz arkadaşlar, bir çağ. Koskoca bir çağa gireceğiz. Kartlarım kendisini atıyor. Fazla konuşma artık, beni dağıt diyor galiba. <laughs> Hep birlikte bakalım. Ben kartları karıştırıyorum ama siz isterseniz buraları geçebilirsiniz. Hani şimdi aklınıza gelmese de sonraki videolarımda kartları açtığım zamana, yorumlamaya başladığım zamanlar, o zamanlara denk getirip izleyebilirsiniz vaktiniz yoksa.
Evet sevgili burçtaşlarım, bunları bir düzelteyim. Evet, haftaya başlarken, bu güzel hareketli haftaya başlarken kendimiz aslında dengede ne istediğimizi bilen, kararlı bir şekilde bir güne başlayacağız. Bu haftaya öyle başlayacağız. Yani kendimizi dengede hissedeceğimiz bir haftaya başlayacağız. Aslında bir yolculuğumuz gözüküyor. Bu belki bir aşk yolculuğu, belki bir iş yolculuğu, belki bir eğitim yolculuğu. Yani bir yolculuğa çıkacak olabiliriz çoğumuz, her ne konuysa. Yani bir yolculuğumuz var ama konumuz nedir? Herkes kendi hikayesine göre alsın. Belki bir iş başlangıcına doğru gidiyoruz. Belki bir aşk başlangıcına, belki bir eğitim başlangıcına, belki de bir sağlık başlangıcına gidiyor olabiliriz. Sizin gündeminizde, hikayenizde her ne varsa sevgili izleyicilerim ona göre alıyorsunuz. Ve bu eylem yaptığınız, başlangıç yaptığınız konunuz, gündeminiz her neyse sizi bir imparatoriçe edasına getiriyor. Yani bizi bir imparatoriçe edasına getiriyor. Biz bir karar almışız aslında, bir şeye başlamak istiyoruz. Bazılarımız bir işe başlıyor ve o yapacağımız işle kendi konumumuzu çok güzelleştiriyoruz. Kendi konumumuzu güzelleştiriyoruz. Kendi hayatımızı güzelleştiriyoruz. Yaptığımız eylem yalnız bizim yaptığımız bir eylem. Sevgili burçtaşlarım, biz adım atıyoruz. Karşıdan beklemiyoruz bu sefer. Biz yolculuk yapıyoruz. Biz gidiyoruz. Hayatımıza bir insan mı alacağız? Biz teklif ediyoruz. Eğer bir işe mi başlamak istiyoruz? Biz teklif edeceğiz o iş teklifini. Bir ortaklık mı istiyoruz? O ortaklığı biz arayacağız, biz gideceğiz, biz teklif sunacağız. Veya da bir sağlığa mı? Sağlığa mı başlamak istiyoruz? Yani bir sağlığımızın düzelmesini mi istiyoruz? Gidip biz muayene olacağız, biz muayeneye başlayacağız. Bu şekilde yani biz başlangıcı yapıyoruz sevgili burçtaşlarım. Ve neye başlıyorsak yapacağımız eylem o kadar güzel olacak ki şu görünüşümüzü görüyor musunuz? Işıl ışıl parlayacağız. Aşkta da mutlu olacağız, işte de mutlu olacağız. Böyle bir huzurlu olacağız. Başladığımız her ne konuysa bir gösterişli olacağız, bir havalı olacağız, havalı olacağız. Artık bizim de havamızdan geçilmez zaten. Aslan Burcu <laughs> havalı bir burçtur. Bir güzelleşeceğiz yani. O aldığımız kararla mutlu olacağız.
Keyfimiz yerinde olacak. Herkesin gözü üzerimizde olacak. İnşallah nazar değmez. Yıldızımız düşük zaten. Ama sonradan biraz tedirgin olacağız. Tamam, ben buna başladım. Bu ilişkiye başladım. Bu sağlığa başladım. Bu işe başladım. Bu eğitime başladım. Ama bunu ben bu imparatoriçe oluşumu nasıl koruyabilirim diye düşüneceğiz. Biraz üzüleceğiz, diyeceğiz ki çok çabalayacağız, çok çalışmamız, çok yorulmamız gerekiyor diyeceğiz. Bu konumuz, başladığımız her ne konuysa gündemimiz biraz yorucu olacağını biliyoruz. Bazı saatler, belki bazı geceler uyuyamayabiliriz diyoruz. Bazı muhakeme yapıyoruz. Yani kendi kendimize düşüneceğiz. Yani tamam, biz buna başlıyoruz çünkü başlangıcın altına çıkmış. Bol bol muhakeme yapacağız. Bu bizim aslında getirisi çok büyük. Uzun vadeli bir işe başlayacağız. Uzun vadeli bir aşka, uzun vadeli bir eğitim, uzun vadeli bir sağlık. Her ne konuysa gündemimizde, hayatımız, hikayemiz, ilişkimiz, her ne konuysa sevgili izleyicilerim, çok çaba harcayacağımızı biliyoruz. Biraz yorulacağız diyeceğiz ama yorulsak da getirisi güzel olacak diyeceğiz. Yani aslında memnunuz, huzurumuz yerinde olacak. Yapacağımız konu, gündem, iş, aşk, eğitim, sağlık, her ne konuysa zengin olacağız. Yani huzurumuz da, mutluluğumuz da bol olacak. Her şeyimiz bol olacak. İş konusuyla bu yaptığımız iş konusuysa maddi gelirimiz çok güzel olacak. İç huzurumuzu elde edeceğiz. Artık huzurumuzu, bolluğumuzu, bereketimizi kazanacağız ve bu uzun vadeli olacak. Bir ilişki ise yanında huzur duyduğumuz, huzurlu olduğumuz bir ilişki ve uzun vadeli bir ilişkimiz olacak. Bu başladığımız, adım attığımız eylem, teklifte sunduğumuz her neyse, eğer ki sağlık konusuysa da güzel bir sağlık elde edeceğiz. Böyle parlayacağız inşallah. Eğitim konusuysa da çok güzel bir eğitim alacağız. Biz muhakememizi yapıyoruz. Çok yorulacağız, çok yorulacağız diyeceğiz. Bunun farkındayız aslında biz. Çok yorulacağız. Uykusuz geceler bile geçirebiliriz ama şu huzuru yakalamak için mecburuz bu çabalamaya diyeceğiz. Düşüneceğiz artık. Ve kararımız da bu yönde olacak. Yani bilinçli bir şekilde başlayacağız, başlayacağımız her ne konuysa. Ve daha sonra da etrafımıza bir göz atalım. Bu başlayacağımız konular var ya, uzun vadeli diyoruz. Belki biz adaletli davranmayabiliriz etrafımızdakilere. Biraz nasıl desem, biraz bencilce davranabiliriz.
Biraz insanlara hani sevgili konusuysa da bir hani aşk için ilişki için bakıyorsanız gündeminiz, hikayeniz, ilişki konusunda belki siz fazla sevgi veremeyeceksiniz. Sevgi kırıntıları vereceksiniz. Biraz bencil olacaksınız. Ben diyeceksiniz. Hani Koç burcu da biraz ben der ya. Bu Koç burcundaki güneş tutulmasından dolayı da biraz ben diyeceğiz. Bana daha çok sevgi ver, bana daha çok ilgi ver diyeceğiz. Eğer iş konusuysa da ortaklıkta ben biraz daha fazla para almak istiyorum veya da biraz daha ben fazla çalışmak değil de sen biraz daha fazla çalış diyebilirsiniz. Hani birilerini manipüle edebiliriz. Eğer ki bu kişi biz değilsek karşımızdaki kişilere dikkat edelim, anlaştık mı? Çünkü karşımızdaki kişiler bu ilişkide biraz bencil olabilir etrafımızdaki insanlar ilişki konusunda. Bana daha çok sevgi ver, bana daha çok ilgi ver diyebilirler. Tam tersi olabilir. Buna dikkat edelim. Ne biz sevgiyi dengesiz davranalım, hani dengesiz verelim, ne de karşımızdakiler bize dengesiz versin. Her şeyi alma verme dengesini korumaya çalışalım. Anlaştık mı sevgili burçtaşlarım? Çünkü burada bir dengesizlik söz konusu. Alma verme dengesini bozacağız. Ya karşımızdakiler ya da biz. Ölçülü sevmeye çalışalım. İlişkilerde de ölçülü, iş konusunda da ölçülü, dengeli olsun. Anlaşmalara dikkat edin. Yarı yarıya ne alacaksanız o şekilde yapın. Çünkü biraz bir terazide bir dengesizlik olacak. İş konusunda, aşk konusunda, sağlık konusunda, eğitim konusunda ölçülü olmaya çalışalım. Etrafımıza da bakalım. Ne biz yapalım ne de etrafımızdakilere izin verelim. Böyle ölçüsüz davranmasınlar. Çünkü biraz bencil olacak. Şeytan nefsine uymak demektir. Biraz ben diyeceğiz. O yüzden şu teraziyi dengede kullanmaya çalışalım. Gündemimiz, hikayemiz, konumuz her neyse. Evet, bir de iş, meslek, kariyer kartlarına bakalım. Bakalım kartlarımız bize ne söyleyecek? İş, meslek, kariyer bekleyen, izlemek isteyen ne gibi öngörüde bulunacak kartlarımız bu haftanın enerjisiyle, kimlerin enerjisiyle açtığımı da bilmiyorum. Alta yorum olarak yazarsanız benim enerjimle açtınız diye çok mutlu olurum. Sizlerin yaptığı yorumlar benim için çok çok değerli. Her ne kadar yoğunluktan geç cevap verebiliyor olsam da çok yoğunum. Ramazan nedeniyle de çok yoğunum sevgili dostlarım. Mutlaka yorumlarınızı da yine de bekliyorum. Savaş arabasına savaş arabası çıkmış, gördünüz mü? Arabaya araba. Önemli bir başarı, öz disiplin ve irade gücü, toplumda tanınma. Evet, şunu demiştim ya, çok çabalayacağımızı biliyoruz. Biraz yorulacağız, uykusuz geceler bile yaşayabiliriz. Ama diyor ki önemli bir başarı yakalayacaksın. Öz disiplini ve irade gücünü eksiltme. Bunlar senin başarın için gerekli ve toplumda tanınacağımız bir mesleğimiz olacak. Yani yapacağımız her ne konuysa şu çabalayacağız ama toplumda da tanınacağız sevgili izleyicilerim. Toprak ikilisi Aynı anda çok fazla şey oluyor. Bir karar verme ihtiyacı, daha eğlenceli bir yaklaşım izlemeyi dene. Belki de hani çok fazla bir şey gelebilir, seçenekler gelebilir. Hayatımızda belki çok fazla bir işimiz varken bir işimiz daha olabilir. Belki bir şeylerle uğraşıyoruz, başka bir uğraşımız daha çıkacak. Belki o işten sonra başka daha daha şeyler uğraşacak. Mesela benim yaptığım gibi hem işim var, hem burayla uğraşıyorum, hem kedimle uğraşıyorum, hem bir şeyler yapıyorum. Derken derken çok fazla şeyle uğraşacağız, çok yorulacağız. Belki vaktimiz olmayacak. Ama diyor ki hani aynı anda tamam çok şey oluyor ama kararını net ver bu konuda. Ama yine de daha bir eğlenceli olacak. Biraz daha kendi hayatınıza eğlence katmayı deneyin. Eğlenerek daha çabuk yapabilirsiniz. Yani daha rahat geçirirsiniz günlerinizi. En azından yapacağınız işle eğlenmeye çalışın demiş. Toprak şövalyesi kemerlerini bağlayarak bir an önce yapılması gerekenleri yap. Verdiğin sözleri onurlandır. Koruyucu melek demiş. Eğer kendi iç benliğimizde bir şeye karar verdiysek, şu karar, şu eylemdir. Bir karar verdiysek artık dengede bir şeye karar vermişiz ki bir şeye başlıyoruz ya, kemerlerini bağlayarak bir an önce yapılması gerekenleri yap diyor. Artık şu eylemini ne yapacaksanız yapın bu hafta. Bu hafta zaten çok güzel bir hafta sevgili izleyicilerim, çok güzel bir hafta. Neye niyetleniyorsanız, neye yapmak istiyorsanız, birilerine ne teklifte gitmek istiyorsanız bu fırsatı kaçırmayın. Bu hafta yapın. Yapılması gereken ne varsa yapın. Ve bir söz verdiyseniz bir başkasına veya kendinize verdiğiniz sözleri tutun diyor. Çünkü bu hafta sizin koruyucu bir meleğiniz var. Size yardım edecek demiş kartlarımız. Evet, umarım yorumumu beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. O kadar zamanınızı, değerli zamanlarınızı veriyorsunuz. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayarak izliyorsanız da abone olursanız beni çok çok mutlu edersiniz. Altta minik minik yorumlar yaparsanız, bir emoji dahi bırakırsanız beni çok mutlu edersiniz. Ve size hayırlı bayramlar, hayırlı Ramazanlar diliyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. O güzel kalbinizi öpüyorum. Bir dahaki haftaya görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın sevgili burçtaşlarım.